Merhaba, ben Torun Abi. Bu videoda doğada komando yemeklerini tadıyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu anda doğayla iç içeyiz ve yemekler önümde gördüğünüz gibi. Komandolarımızı ve askerlerimizi daha iyi anlamak için bu videoyu doğada çekiyorum. Önümde üç tane rasyon paketi var. Rasyon paketi ne derseniz bir insanın bir günlük yemek ihtiyacını karşılayacak bütün yemekler bu pakette. Bana bunları gönderen firma asker ambalajlı askere gönderdikleri şekilde gönderecekti ama yasak. O yüzden normal insanların da alabileceği şekilde böyle bir paket gönderdi ve bana dedi ki normal askerlerimize de bu ürünleri koyuyoruz. O yüzden üçlü yemek menüsü paketi söyledik. Bak burada tavuklu menü. Sadece ana yemeği söylüyor ha. İçinde bir sürü ürün var. Bakın yakından. Tavuklu menü, etsiz menü ve etli menü. Tabii ki etli menü. Biz neyi tercih ederiz? Etli menüyü tercih ederiz. Burada kalorileri yazıyor. iki bin beş yüz kırk kalori bu pakette var. Yani iki bin beş yüz kırk kaloriyi ben bile yesem doyar. Şimdi bakacağız. Doyar mıyım, doymaz. Paketlerimizi açalım. Yemeklerimizi güzelce yiyelim. Etli menümüzü sizinle birlikte açacağız. İçindekiler sabah kahvaltısı var, öğlen yemeği var, akşam yemeği var. Bak şimdi açıyoruz. Bismillah. Böyle şu anda görevdeyiz. Çakallar pusmuş. Ateş yakamayız. Bu paketlerde ateş yakmıyorsunuz arkadaşlar. İçinde bir kimyasal var. O kimyasallarla yemekleri ısıtıyoruz. Şimdi hep birlikte göreceğiz zaten. Paketimizi açtık. İçi böyle arkadaşlar dolu dolu. Yani ağzına kadar dolu bu paket. Doğayı kirletmeyelim. Cebimize koyuyorum bunu. Şimdi böyle bir tane hazır yemek ısıtıcı paketi çıkıyor. İçinde her şey: çatal, bıçak, pul biber, sakız, su arıtma tableti bile, kullanım kılavuzu bunun içinde. Su arıtma tableti varmış. Bak mesela şu anda nehirden ben alacağım suyu, hop arıtıp dikeceğim kafaya. Hazır yemek ısıtıcı paketi bir tane daha çıkıyor arkadaşlar. Bir tane daha hazır yemek ısıtıcı paketi. Çünkü üç öğün yiyoruz. üç öğünde de herhalde ısıtmamız gereken yemekler var ve bunu bir kere kullanabiliyoruz anladığım kadarıyla. Sizle birlikte göreceğiz. Burada ne çıkıyor? Çilek reçeli. Vay. Vay. Paketi de on numaramış, böyle ağzına sık. Ekmeğe bile gerek yok. Bak ağzına sıkıyorsun. Burada bir tane neymiş bu? Hazır yemek ısıtma kiti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu pakette yemeklerimizi ısıtacağız. Tam buğday makarnası, orman kebabı, domatesli kıyma kavurma. Etli menü de etli menüymüş arkadaş. Lavaş, dürüm yap ye, normal ye, her türlü düşünmüşler. Krem peynir, siyah zeytin, çikolata aromalı içecek tozu. Sıcak çikolata yapıyorsun abi doğada. Burada ne var? Yeşil mercimekli bulgur pilavı.
Menemen bitmedi. Filtre kahve ne oldu? Gece uykun geldi. Hop çakıyorsun bir filtre kahve, zihindesin. Ne yapıyorsun? Çakalları indiriyorsun. Tak tak. İnşallah askerimizde de bunları veriyordur görevde olanları. Mesela benim kardeşim şu anda askerde, Bayburt'ta sürünüyormuş. Görev yok. Onlara dağa çıkma yok normal askerlere biliyorsunuz. Uzman erler artık operasyonlara çıkıyor. Burada domates çorbası çıkıyor. Çabuk çabuk domates çorbası. Tabii ki her şeyin çabuk olması lazım. Ve en son ürünlerimiz paketimiz de bitti. Sıcak içecek hazırlama poşeti çıkıyor. Helva çıkıyor, tahinli helva ve kremalı mantar çorbası çıkıyor arkadaşlar. Yani ürünler bunlar, yok yok her şey çıkıyor. Şimdi sabah kahvaltımızı yapalım. Bakalım lezzetleri nasılmış. Ben ortamımı buldum. Doğa benim işim. Kahvaltımızı yapacağız. Menemenimiz var burada. Askerlerimiz görev sırasında ateş yakmıyorlar. Niye? Çakallar her yerde. Ufak bir kibrit bile yaksan tak oradan bir silah sesi gelebilir. O yüzden ateşsiz ısıtıcı abi. Böyle bir ısıtma kabımız var. Isıtma poşetimizi açıyoruz. Güzelce, yavaşça. Hazır yemek ısıtıcı paketi diye bir şey yapmışlar. Onu da açıyoruz. Hiçbir zarar vermeden. Böyle bismillah. Paketimiz bu şekilde. Ve bunu altına yerleştiriyoruz abi. Evet, böyle yerleştiriyoruz. Sonra menemenimizi içine yerleştirip ve içine yüz milim su koyuyormuşuz. Koyalım bakalım ısınacak mı? Ben de sizinle birlikte ilk kez deniyorum arkadaşlar. Merak ediyorum. Bakalım nasıl, ne kadar sıcak olacak. Bakayım. Yeter. Yeterli. Doğadayız. Her türlü şey olabilir. O yüzden normal karşılayın. Bunun ağzını güzelce kapatıyoruz. Böyle bir güzel hafifçe çalkalayalım. on beş dakika bunun pişmesini bekleyecekmişiz. Şu anda menemenimiz de pişiyor. Çıkan dumanı görüyorsunuz. Ne kadar sıcak olduğunu anlayabiliyorum. Elimi koyamıyorum. Yani adamlar on numara sistem yapmış. Şu anda elimi koyamıyorum. Menemenimiz de oldu herhalde. Açıyorum şimdi. on beş dakika bekledim. Menemenimi çıkartıyorum. Çok sıcak bu arada su. Abi çok yağlı, tabak lazım. Vallahi tabak lazım. Yok mu tabak mabak, çıkmadı mı ya? Arkadaşlar doğaya tabaksız geldiğimiz için affet doğa, tabaksız geldik. Siz şu anda görüyorsunuz. Bu menemen ama arkadaşlar yumurtasız. Menemende olan her şey var. Bir yumurtası yok. Yumurta koysalardı bozulurdu. O yüzden bunu bir güzel böyle lavaşıma koyuyorum. Artık kahvaltıma başlıyorum. Hakkınızı helal edin böyle. Biraz dökülebilir ama ben tek atmaya çalışacağım. Epey ısınmış. Lavaşın tadı vallahi on numara. Şey, menemen karışımının tadı güzel. Hmm.
Birazcık krem peynirimden lezzetine bakıyorum. Abi tadı normal krem peynir, yani markette satılan krem peynir. Oldukça güzel. Oldukça lezzetli. Krem peynir de geçer notu aldı. Helvamız var. Helvamıza da bakayım. Güzel. Biraz zeytin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi normal kahvaltı. Burada da reçelimiz var. Yani zeytin, peynir, helva, menemen. Umarım askerlerimize de bu şekil gidiyordur. Bu şekilde gidiyorsa görev yapan askerlerimize gerçekten o koşullar altında güzel bir kahvaltı. Ben kahvaltımı yapıyorum. Siz de öğle yemeğini izlemeye geçiyorsunuz. Hadi bakalım. Doğa adamı yorar. Ama komandoya asla. Ben yoruldum şu anda mesela. Evet, şimdi geldik öğlen yemeğimize. Ne var menüde bugün mesela? Orman kebabımız var. Yeşil mercimekli bulgur pilavımız var. Domates çorbamız var ve en sonda keyif için çikolatalı proteinli toz içeceğimiz var. Şimdi diyeceksiniz ki bu toz içecekler nasıl hazırlanacak? Toz içecekler için de ayrı bir kap yapmışlar abi böyle. Güzel bir kap. Bu kabımızı açıyoruz. Güzelce aynı şekilde ısıtma kabında olduğu gibi. Açtıktan sonra çorbamızı buraya koyayım, rüzgar uçurmasın. Çorbamızı ısıtma kabımıza boşaltıyoruz abi, bu kadar. Boşaltıyoruz. Ve içine bir bardak su. Burası bir bardak vardır zaten. Böyle bir bardak su ekliyorum. Ve jelatinini kapatıyorum abi. Biraz daha ekleyebilirim. Azıcık daha. Azıcık daha ekleyeyim. Evet. Ve jelatinini kapatıyorum. Bir güzel bunu böyle çalkalıyorsun. Evet, bu kadar. Çorbamız hazır. Bu çorbamız. Lan uçma ya. Bugün de ne rüzgar var ya. Tsunami çıktı. Şimdi toz içeceğimizi hazırlıyoruz. Aynı şekilde çorbamızı nasıl hazırlıyorsak aynı şekilde hiç ateş yakmadan, alev olmadan böyle askerlerimiz yemeklerini hazırlıyorlarmış görevdeyken. Her yeri batırdım ama yapacak bir şey yok. Zaman zaman önemli. Hı hı.
Çikolatalı tozumuz hazır. Biraz uğraştık ama aynı şekilde bir bardak su boşaltıyorum içine. Böyle bu kadar yeterli. Bu yani. Bunu da ağzını iyice kapatacağız. Bunu da karıştırıyoruz böyle. Arkadaşlar şimdi ısıtma kabımıza ilk önce çorbamızla pilavımı koyacağım. Çünkü ısıtma kabına iki tane yemek koyabiliyormuşsun. Şimdi fokurdamasını duyuyorsunuz. Aynı şekilde bunları da böyle pişireceğim. Siz direkt hepsinin pişmiş haline geçin. Hadi bakalım. Öğlen yemeğimiz hazır. İlk önce çorbamızın tadına bakalım. Paketin içine koydum ki soğumasın. Biraz daha sıcak dursun. Ama gerçekten oldukça ısıtıyor. Güzel bir kıvama getiriyor yani. Şu anda elimi koyduğumda sıcaklığını hissedebiliyorum. Normal kaşıkla buradan böyle tadına bakıyorum hemen. Çorbaya biraz daha su ekleseydim daha güzel olurmuş. Ama yoğun bir tadı var. Güzel. Ben beğendim orman kebabı. Çok merak ediyorum. Bakalım hazır orman kebabı nasıl oluyor abi. Orman kebabımızda et var, patates var, havuç var. Yani bildiğimiz ne varsa toplamışlar. Bismillah tadına bakıyorum, böyle etinden alıyorum. Biraz fazla sulu ama lezzeti yerinde. Eti yumuşacık. Görüyorsunuz abi. Güzel yani. Normal bir lokantada yer gibi insana hissettiriyor. Bu arada bu firmadan da reklam filan şey yapmadım. Öyle sadece konuştuk, malzemeleri temin ettiler. Dedim ki lezzetine bir bakayım. Lezzeti güzel. Şu ana kadar her şey yolunda. Birazcık ortalığı batırdım ama şimdi ortalığı temizleyip bulgur pilavına geçeyim. Bulgur pilavımıza geçtik. Şimdi bulgur pilavımızın paketini açıyoruz. Oo. Yeşil mercimekli bulgur pilavı arkadaşlar. Belki siz de ilk kez görüyorsunuz. İnşallah güzeldir. Evet. Size böyle diyeyim. Benim ağız tadıma fazla uymadı. Çünkü mercimeği yakıştıramadım. Bulgur pilavı güzel ama bende de öyle bir huy var ki aç olsam yani buradan kertenkele geçse yok eder. Öyle. Birazcık benim mide çöplük gibi. Yani bunu önüme koysalar yerim abi. Şimdi bulgur pilavımızı da yedik. Tabii ki öğlen yemeğimiz biter mi? Son bir ziyafet olarak da sıcak çikolatamız. Şekerimizi de koyalım. Oo. Yemin ederim karnım doydu ha. Yani ben bile doyduysam arkadaşlar askerleri düşünemiyorum. Ben bile şu anda karnım şişti. Normalde doymamam gerekiyor ama doydum nedense ya. Doyurdu yani. Böyle sıcak çikolatamızı. Oo, bol proteinli. Bismillah. Bakalım sıcak çikolata nasılmış.
Size bir şey söyleyeyim mi? Markette satılanlardan bir tık daha iyi olabilir. Bir sütlü olsaydı var ya. Yani şimdi diyeceksiniz ki ulan operasyondasın. Sütü ne yapacaksın lan? Ama olsa diyorum, anladın mı? Süt olsa süt kolay bozulur. Ama sütlü olsa güzel olurdu. Şimdi biz operasyona devam edelim. Akşam yemeğinde görüşmek üzere arkadaşlar. Akşam olmak üzere. Epey hava soğudu. Titremeye başladı. Şimdi gelelim akşam yemeğine. Yani öğlen sabah nasıl hazırladıysak aynı şekilde akşamı da öyle hazırladık. Şimdi açıyorum kabımı. Bismillah. Bu arada arkadaşlar doğada kalma serisi falan isterseniz yaparız. Bu video böyle yemeli içmeli olduğu için kesitli oluyor. Doğada kalma serisinde kesit olmaz. Doğa zaten benim yaşam alanımdır. Siz bilmezsiniz ama ben doğada çok iyi yaşarım. Haberiniz olsun. Bir de kış geldi, tam yaşarım. Şimdi çıkartalım yemeğimizi. Tam buğday makarnası. Evet. Ve domatesli kıyma kavurma. Daha ne olsun. Şimdi ise suyumuzu içine koyalım bu sıcak suyun. Çünkü bu suyu ısıtacağız ve bu yemekten sonra güzel bir filtre kahve içeceğiz. Yani bak normal kahve de değil. Filtre kahve. Şimdi tam buğday makarnamızı açıyoruz. Yani bu pişmemiş gibi geldi bana ama. Allah Allah. Arkadaşlar bunu on beş dakika tuttum ama birazcık pişmemiş gibi geldi bana. Şimdi siz bunu yakın çekimden görüyorsunuz. Makarna pişmemiş abi. Pişmediği için makarnayı yemiyorum. Makarnayı köşeye koyuyorum. Şimdi domatesli kıyma kavurmaya bakalım. Pişmiş mi pişmemiş mi hep birlikte görelim abi. Mesela bu pişmiş. Yani üstünden dumanların çıktığını görebiliyor musunuz? Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama üstünden dumanlar çıkıyor. Şimdi bunun tadına bakayım. Neydi bu? Domatesli kıyma kavurma. Bismillah. Güzel gözüküyor. Hmm. Arkadaşlar vallahi yanıyor yani. Şimdi makarnanın neden pişmediğini ben de bilmiyorum ama yani şu anda bu yanıyor. Pişmiş. Hmm. Lezzetine bayıldım bu arada bunun. Makarna benim moralimi bir tık bozsa da domatesli kıyma kavurma gerçekten güzel olmuş. Hmm. Çok güzel abi. Şimdi geldik. Akşam yemeğimizi yedik. Karnımızı bir güzel doyurduk. Filtre kahvemizi yapmaya ama suyumuz ısındı mı? Biraz daha bekletelim suyumuzu. Isınsın. Açalım buradan böyle. Evet. Filtre kahvemizi açıyoruz. Böyle bir aparat çıkıyormuş. Ben bunun gelmeden önce videosuna bakmıştım. Bu kulplarından böyle açıyoruz. Kulplarını sonra bardağa yerleştiriyoruz. Böyle bardağımıza yerleştiriyoruz. Bu şekli alıyor filtre kahvemiz. Buradan da poşetini yırtıyoruz. Güzelce. Evet. Sonra suyumuzu bardağımıza boşaltıyoruz. Bardağı masaya koyamıyorum şu anda. Ne koysam uçuyor abi. Cebim çöplük gibi oldu. Şimdi yavaşça kahvemize suyumuzu boşaltıyoruz. Böyle.
Şimdi ne olacak arkadaşlar? Bu böyle filtrelenecek ve inşallah bardağı dolduracak abi. Bekliyorum şu anda. Ya bu adam gibi Nescafe koyun ya. Rengini aldı. Tam rengini aldı. Gördüğünüz gibi ne rengi bu? Kahverengi. Bu kadar yeter. Yani ben bir filtre kahve yapayım dedim. Herhalde yapamadım. Yani kusura bakmayın. Bunun içine böyle koyayım. Böyle oh. Ay bismillah. Gönder botu. Arkadaşlar askerlerimizin bilmiyorum inşallah bunları yiyorlardır ama görevde gerçekten güzel şeyler yediğini gördüm. Sizin de tatmanız için birinize böyle bir tane paket göndereceğim. Instagram'da son fotoğrafıma Türk bayrağı koymanız ve Instagram'ı takip etmeniz yeterli. Tabii ki videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Torunlarla kalın. Bak iki tane video çıktı ha. Ona göre torunlarla kal. Devam et. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Abi bu ormanı ne hale getirmiş ya. Çakallar ya.